Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Spagetti Yarn'ın Slim Koton ipiyle hazırladığım tığ işi örgü üçgen şal modelimizin yapımını tarif edeceğim. Görüntüsü oldukça şık ve güzel, yapımı da oldukça kolay ve keyifli. Tarifimize geçelim. Tarif etmek için Spagetti Yarn'ın Slim Koton ipini kullanacağım. İpimizin dokusu yakından bu şekilde. Tığımızda 3 numara olacak. Sihirli halka yaparak başlıyoruz. Daha önce sihirli halka nasıl yapılır detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak seyredebilirsiniz. Sihirli halkamızı bu şekilde oluşturduktan sonra 1, 2, 3 zincir çekerek yukarı çıkıyoruz. Tığımızın başına doladık. Sihirli halka içerisine batarak ilmek çıkardık. 3 ilmeğimiz var, doladık. İkisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte çekerek ikili trabzanımızı oluşturduk. Burada bir tane zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doluyoruz. Tekrar sihirli halka içerisine batarak ikili trabzan örüyoruz. 2 tane. 1, 2. Tekrar bir zincir, tığımızın başına doluyoruz. Sihirli halka içerisine batarak 2 tane ikili trabzan örüyoruz. Buradaki zinciri de bir tane trabzan kabul ettik. 2 tane ikili trabzan, bir zincir, 2 tane ikili trabzan, bir zincir, 2 tane ikili trabzan, bir zincir ve 2 tane ikili trabzan yaparak bitiriyoruz. Bakın. Aralarda bir zincir var. 1, 2, 3, 4 tane de 2 tane ikili trabzanımız var. Kısa kalan ipi çekebildiğimiz noktaya kadar çekerek böyle bir yarım daire oluşturuyoruz. Sonrasında 1, 2, 3 zincir çekerek örgümüzü çeviriyoruz. Tığımızın başına doladık. Bakın aradaki bir zincirlik noktaya batacağız. Direkt 2 tane ikili trabzanı bırakıp bu aradaki bir zincirlik boşluğa batıyoruz. İkili trabzan örüyoruz. Doladık. Tekrar aynı boşluğa, bir zincirlik boşluğa batarak ikili trabzan, bir zincir doladık. Tekrar aynı boşluğa iki tane ikili trabzan.
Bakın burada 3 tane bir zincirlik boşluğumuz var. İlk bir zincirlik boşluğa 2 tane ikili trabzan, bir zincir, 2 tane ikili trabzan ördük. Bir zincirimiz var. Tığımızın başına doluyoruz. Bir sonraki bir zincirlik boşluğa batarak 2 tane ikili trabzan örüyoruz. 1, aynı boşluğa tekrar ikinci ikili trabzan. Bir zincir doladık. Tekrar aynı boşluğa 2 tane ikili trabzan. Şimdi bakın, ilk sırayı yaptıktan sonra 4 tane ikili, 2 tane trabzanımız vardı. 3 tane de aralarda birer zincirlik boşluğumuz oluştu. Şimdi ikinci sıraya geçtiğimiz zaman artırma yapacağız. Artma bakın her sırada bir sıra ortadan artacak, diğer bir sırada sağda ve solda artacak. Sağda ve solda arttığı sırada ortadan artmayacak. Ortadan arttığı sırada sağda ve solda artmayacak. Şimdi bunu ileride birkaç sıra daha ördüğümde daha net anlayacaksınız. İlk noktaya bakın. 2 tane ikili trabzan, arada bir zincir. Şimdi bu noktaya üçüncüyü yapacağız. 2 tane ikili trabzanımız var, arada bir zincir. Tekrar bir zincir çekiyoruz, doladık. Bakın aynı boşluğa batıyoruz. Ortayı üçlüyoruz. Tekrar ikinci ikili trabzan. Ortada ikinci sırada artırma yaparak başladık. 1, 2, 3 tane, 2 tane ikili trabzanımız var. Arada birer zincirlik boşluğumuz var. Bir zincirimizi çektik, tığımızın başına doluyoruz. Bakın buradaki son bir zincirlik boşluğa başta yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. 2 tane ikili trabzan, bir zincir doladık. Tekrar aynı boşluğa 2 tane ikili trabzan. İkinci sırada ortadan artırmış olduk. Şimdi üçüncü sıraya geçeceğiz. Üçüncü sırada sağda ve solda artırma yapacağız. Nasıl yapacağız? Tekrar yine 3 zincir çekerek yukarı çıkıyoruz. Örgümüzü çevirdik. Tığımızın başına doluyoruz. Gelen bir zincirlik boşluğa direkt batarak ikili trabzan örüyoruz. 1, ikinci ikili trabzan. Bu aradaki zincir bakın böyle kalıyor. Buradaki geçişlerimiz 3 zincirli oluyor ve bu zinciri trabzan olarak vesaire saymıyoruz. Sadece baştaki ilk sihirli halka içerisinde yaptığımız 3 zinciri trabzan olarak kabul etmiştik. Onun dışındakileri bakın zincir bu şekilde geçiş yaptık. Bir zincirlik boşluğa 2 tane ikili trabzanı ördükten sonra bir zincir doluyoruz. Bu boşluğa tekrar batarak 2 tane ikili trabzan örüyoruz.
Şimdi 3. sıradayız. Alt sırada, ikinci sırada ortadan artırma yapmıştık. Şimdi bir üst sırada, 3. sırada sağda ve solda artırma yapacağız. Ortada artırma yapmayacağız. Bunun için de burayı normalde alt sırada 2 tane örmüştük. Şimdi bu sırada üçleyeceğiz bu noktayı. Yani 3 taneden kastım 2 tane ikili trabzan yapacağız. 3 tane. Aralarda bir zincir. Tekrar aynı boşluğa 2 tane ikili trabzan. Bakın bu köşeyi üçledik. 1, 2, 3. Geçişler yine bir zincirle tığımızın başına doluyoruz. Bakın şu aradaki noktaya batmayacağız. Şimdi burada üçlü trabzanımız var. 3 tane görünen, 2 tane bir zincirlik boşluğumuz var. Şöyle söylesem daha kolay olacak. Buradaki ilk bir zincirlik boşluğu bırakıp ikinci bir zincirlik boşluğa batıyoruz. 2 tane ikili trabzan örüyoruz. Arada bir zincir doladık. Tekrar aynı boşluğa batarak 2 tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Bir zincir doladık. Bir sonraki bir zincirlik boşluğa batarak 2 tane ikili trabzan, bir zincir doladık. Tekrar aynı boşluğa 2 tane ikili trabzan. Bakın. Bir zincir doladık. Şu aradaki bakın bir zinciri atlıyoruz. Çünkü buradaki aynı su taşı modeli gibi düşünebilirsiniz. Bu ara geçiş noktası. Geçişlerde bir zincir. Tığımızın başını doladık. Bu bakın gelen bir zincirlik boşluğu bırakıp buradaki son bir zincirlik boşluğa batıyoruz. Bu köşede artırma yapacağız. Başta artırma yaptık. Bitişte de artırma yapacağız. Ortada artırma yapmadığımız zaman bu noktada artırma yapmış olacağız. 2 tane ikili trabzan, bir zincir, tekrar aynı boşluğa 2 tane ikili trabzan, bir zincir, tekrar aynı boşluğa 2 tane ikili trabzan. Şöyle göstermekte fayda var. 1, 2, üçlü, geçişler bir zincir. Bakın buradaki üçlünün bir zincirlik boşluğun ikili, geçişte bir zincir.
Yine 2 tane ikili trabzan, arada bir zincir, geçiş bir zincir, buradaki aynı burada yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Köşe bitişteki bakın su taşı noktasında da 1 2 üçlü yaptık. Şimdi köşelerde artırdığımız zaman sağda ve solda, ortada artırmıyoruz. Ortada artırdığımız zaman sağda ve solda artırmıyoruz. Bu şekilde ilerleyecek. Geçişleri de tekrar sizinle paylaşacağım hemen. Yine 3 zincir çekerek yukarı çıkıyoruz. Örgümüzü çevirdik, doladık. Bakın üçlü olan noktada da 2 buraya, 2 buraya öreceğiz. Şuraya geçiş noktası. Sonra geleceğiz burayı ve burada artırma yapacağız. Örelim bu sırayı da. Hemen gelen ilk bir zincirlik boşluğa 2 tane ikili trabzan. Alt sırada yaptık artırmayı, bu sırada yapmayacağız. Bir zincir, tekrar aynı boşluğa 2 tane ikili trabzan. Geçişte bir zincir yine. Hep aralarda bir zincir var. 2 tane ikili trabzandan sonra tığımızın başına doladık. Bir sonraki bir zincirlik boşluğa batarak ikili trabzan. Aynı boşluğa ikinci ikili trabzan. Bir zincir. Tekrar aynı boşluğa 2 tane ikili trabzan. Bakın üçlü 2 2 bu şekilde çıktı. Bir zincir çekiyoruz, doladık. Bakın şu aradaki bir zincirlik boşluğu bırakıyoruz. Bu aradaki V gibi duran su taşı dediğimiz modelimiz, bakın ortada bir zincirlik boşluk var. Bu geniş boşluğa batarak 2 tane ikili trabzan, bir zincir, aynı boşluğa 2 tane ikili trabzan. Şimdi köşede artırma yapmamıştık. Bakın 2 2 örmüştük. 2 2 2. Şimdi bu noktayı üçleyeceğiz. Alt sırada sağ ve sola artırmıştık. Şimdi bir üst sıraya geçtik. Sağda ve solda artırma yapmayacağız. Ortada artırma yapacağız ve şu noktayı kullanacağız. Yine ikili trabzandan sonra iki tane, arada bir zincir var. Doladık. Bakın bu bir zincirlik boşluğa batıyoruz. 2 tane ikili trabzan, bir zincir, aynı boşluğa 2 tane ikili trabzan, bir zincir. Bakın üçüncü iki tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. Aynı boşluğa.
1, 2, 3 tane oldu. Geçiş bir zincir yine doladık. Bakın hemen buradaki gelen bir zincirlik boşluğa batarak 2 tane ikili trabzan, bir zincir, aynı boşluğa 2 tane ikili trabzan, bir zincir. Buradaki bir zincirlik boşluğu atlıyoruz. Bir sonrakine batıyoruz. Bakın geçiş noktası olduğu oldukça belli. Elinize aldığınızda daha net kavrayacaksınızdır. Buradaki bir zincirlik boşluğu bırakıp bir sonrakine yine iki tane ikili trabzan, bir zincir, iki tane ikili trabzan aynı boşluğa. Yine arada bir zincir var ve bakın burada üçlü alt sırada buradaki son bir zincirlik boşluğa da batarak iki tane ikili trabzan, bir zincir, aynı boşluğa iki tane ikili trabzan. Bakın. Artırma mantığı tamamen bu şekilde. Şimdi bir üst sıraya geçtiğimizde buradaki ilk noktaya 3 tane yapacağız. 2, 2, 2, 2, 2, 2 ve şu son noktaya üçlü çalışacağız. Bu sırayı da örelim. Akılda soru kalmasın, özellikle yeni başlayanlar için. 3 zincirimizi çektik, örgümüzü çeviriyoruz. Bakın alt sırada ikili yapmışım sonuncuyu. Şimdi bu sırada artırma yapacağım köşeleri. O yüzden üçlü yapacağım bu noktayı. 1, 2 tane ikili trabzan, bir zincir, 2 tane ikili trabzan, bir zincir, aynı boşluğa 2 tane ikili trabzan. Bakın köşe 1, 2, 3 tane oldu. Geçişler bir zincir. Bakın burada şunu ayırt etmek lazım. Bakın su taşı modelimiz burada 3 yapmıştık. Sonra 2, 2 ayrıldı. Şimdi burada 3 oldu. Ama 2, 2 düşündüğümüzde burada 3 artırdık. Şimdi burayı şuradaki boşluğu bırakacağız. Eğer burada artırma yaparsak çok fazla marullanmış olur. Şu noktayı atlayacağız. Buradaki ikiliye batacağız bakın. Şurada baktığımız zaman geçiş noktası, yani birbirine bağlı olan iki tane ikili trabzanların olduğu noktaları kullanacağız. Şu ara noktaları sadece bakın artırma yaptığımız noktada kullanıyoruz. Hatırlayalım, ortada sağda ve solda artırma yapmadığımız noktada ortada artırıyorduk. Sadece ortada artırma yaptığımız noktada şu ikisinin kesiştiği noktayı kullanıyoruz. Onun dışında bakın şu boşlukları kullanmıyoruz. Genelde buradaki V'leri kullanıyoruz.
Bir zincir çekip tığımızın başına doladık. Buradaki bir zincirlik bakın iki parçanın kesiş noktayı bırakıp birleşen V olan su taşı modelimizin olduğu noktaya batarak iki tane ikili trabzan, bir zincir, iki tane ikili trabzan örüyoruz. Bir zincir yine bakın iki parçanın kesiştiği noktaya ellemiyoruz. V şeklinde olan, yani buradaki noktaya atlayıp V şeklinde olan su taşı modelimizin bir zincirlik boşluğuna batarak iki tane ikili trabzan, bir zincir, tekrar aynı boşluğa iki tane ikili trabzan. Bir zincirimiz var. Şimdi bakın buradaki üçlü noktaya geldik. Sadece ortada üçlü nokta yaptığımızda bu kesişen noktaya 3 tane batıyorduk. Sadece bunu ortada yapıyoruz bu arada. Şimdi yine şu kesişen noktaya batmayacağız bakın. Burada üçlü var solda, sağda ikili var. Şu araya batmayacağız. Tığımızın başına dolayacağız. Üçlünün bakın 1, 2, 3 parça var. Burada 2 tane bir zincirlik nokta var. Buradaki noktayı bırakıp buradaki noktaya ikili, yine arada bir zincir ve bu noktaya ikili su taşımızı öreceğiz. Şöyle açtığımda daha net anlaşılacaktır. Bakın bu noktaya atlıyorum. Buradaki noktaya batarak iki tane ikili trabzan, bir zincir, tekrar aynı boşluğa iki tane ikili trabzan, bir zincir. Hep aralarda iki trabzandan sonra bir zincir var. Bir sonraki bir zincirlik boşluğa batıyorum. Ve iki tane ikili trabzan, bir zincir, iki tane ikili trabzan örüyoruz. Bir zincir. Bakın bu üçlüyü tamamladıktan sonra üçlü ve ikilinin kesiştiği noktaya değil, bu noktaya değil, buradaki V gibi duran su taşımızın olduğu trabzanların birleştiği bir zincirlik noktaya batıyoruz. İki tane ikili trabzan, bir zincir, iki tane ikili trabzan, bir zincir. Yine bakın ikisinin kesiştiği noktaya değil, V şeklinde olan bir zincirlik boşluğa batıyoruz. İki tane ikili trabzan, bir zincir, iki tane ikili trabzan. Bir zincir çekip son, bakın yine buradaki bir zincirlik boşluğu bırakıyoruz. Buradaki V gibi duran su taşı modelimizin olduğu bir zincirlik boşluğa batarak bu noktaya 3 tane ikili trabzan öreceğiz. 2 tane, aralarda bir zincir var. İkinci, 2 tane ikili trabzan, bir zincir, 2 tane ikili trabzan, bir zincir ve 2 tane ikili trabzan.
Bakın bu kadar kolay ve keyifli yapımı. Sağda ve solda arttığı zaman ortada artmıyor. Ortada arttığı zaman da sağda ve solda artmıyor. Bu şekilde su taşı, bakın yollar belli zaten. Bu şekilde ilerleyecek. Hatta şöyle diğer modelimizde de gösterelim. Bakın bu şekilde istediğiniz kadar örebilirsiniz. Örgümüzün arkası da bu şekilde. Ben tarif etmek için slim koton ip kullandım. Spagetti yarnı. Sizler dilediğiniz renkli ebruli, kikipler vesaire kullanabilirsiniz. Oldukça şık ve güzel bir model. Yapımı da gerçekten çok çok kolay ve keyifli. Sadece zincir ve trabzandan oluşuyor. Bu mantığı kavradıktan sonra yapımı gerçekten çok kolay. Bakın bir sonraki sırada buralara ikili ikili öreceğiz. İkili ikili ikili, orta kısma geldiğimiz zaman bakın üçlünün olduğu noktada şu noktaya 3 tane yapmış olacağız. Mantık tamamen bu. Bakın üçlü, üçlü, bir sonraki sıraya yine üçlü gelmiş olacak. Ben yaparken çok keyif aldım. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.